Merhaba, bugün hepimizi ama hepimizi çok yakından ilgilendiren bir konuyu masaya yatırıyoruz. Afetler. Önce iki bin yirmi üç yılında dünyada neler olduğuna bakacağız, sonra da merceği Türkiye'ye çevirip kendi gerçeklerimizle yüzleşeceğiz. İsterseniz akılda kalıcı bir sayıyla başlayalım ama bu sadece bir rakam değil. Soğuk bir istatistik hiç değil. Bu sayı on binlerce insanın yarım kalmış hikayesi demek. Evet, bu korkunç sayı sadece pek bir afetin, Şubat iki bin yirmi üçte Türkiye ve Suriye'yi vuran o büyük depremlerin geride bıraktığı acı tablo. Doğanın o sarsıcı gücünü ve aslında ne kadar da kırılgan olduğumuzu hepimizin yüzüne bir kez daha vuran bir olaydı. Ama iki bin yirmi üçün hikayesi ne yazık ki sadece bundan ibaret değildi. Sanki gezegenin dört bir yanından, farklı yerlerden alarmlar çalıyordu. Bir yanda Kanada'da aylarca kontrol altına alınamayan, dumanı kıtaları aşan o devasa orman yangınları, diğer yanda Libya'da binlerce insanı bir anda hayattan koparan o korkunç Daniel fırtınası. Yani evet, iki bin yirmi üç gerçekten de krizlerle dolu bir yıldı. Peki, gelin şimdi bu küresel tabloya biraz daha yakından bakalım. iki bin yirmi üçte tam olarak neler yaşandı, o büyük resmin parçaları neydi? Liste, liste gerçekten de uzun ve bir o kadar da çeşitli değil mi? Yani bakın, yerin sarsılmasından iklimin adeta kontrolden çıkmasına, insan eliyle yaratılan trajedilerden, korkunç teknolojik kazalara kadar iki bin yirmi üçte yaşananlar neredeyse dünyanın her köşesine, milyonlarca insana bir şekilde dokundu. Peki, bu kadar farklı olayı, yani depremi, seli, savaşı, bütün bunları nasıl aynı çatı altında toplayıp anlayabiliriz? İşte uzmanlar tam da bu noktada oldukça net bir sınıflandırma sistemi kullanıyorlar. İşin en temeline inince ayrım aslında çok basit. Afetlerin kaynağı ya doğanın kendisi ya da bizzat biziz, yani insanlar. Doğa kaynaklı olanlara biraz daha yakından baktığımızdaysa işin ne kadar katmanlı olduğunu görüyoruz. Yani kaynağına göre yerin kilometrelerce altındaki hareketlerden tutun da atmosferdeki olaylara, hatta gözle göremediğimiz biyolojik tehditlere kadar her şeyin ayrı bir kategorisi var. Ve işte burası çok çarpıcı. Çünkü en büyük, en yıkıcı trajedilerden bazılarının kaynağı doğa değil. Savaşlar, büyük teknolojik kazalar, bunlar tamamen bizim kurduğumuz sistemlerin, bizim aldığımız ya da almadığımız kararların bir sonucu. Tamam, bu genel çerçeveyi anladık. Şimdi gelin bu merceği alalım ve tüm bu risklerin adeta bir kesişim kümesi olan bir ülkeye, yani Türkiye'ye çevirelim. Bakın, uluslararası risk raporları bu gerçeğin altını her seferinde kalın bir kalemle çiziyor. Türkiye sadece o malum deprem fayları yüzünden değil, iklim değişikliğinin etkileri olsun, etrafındaki çatışma bölgeleri olsun, pek çok farklı nedenle yüksek riskli ülkeler kategorisinde.
İyi de bu yüksek risk etiketi kağıt üzerinde ne anlama geliyor? Daha doğrusu gerçek hayatta neye benziyor? İşte bu sorunun cevabını bulmak için Türkiye'nin yakın geçmişine, yaşadığı büyük afetlere bakmamız lazım. Tarih altı Şubat iki bin yirmi üç. Sadece dokuz saat, evet sadece dokuz saat arayla aynı bölgeye vuran iki dev deprem. Bu, Türkiye'nin modern tarihinde belki de nesillerdir görmediği büyüklükte bir yıkımdı. Ve işte o yıkımın rakamlara yansıyan en acı yüzü. Üstelik bu sadece Türkiye sınırları içindeki resmi can kaybı sayısı. Yüz bine aşkın yaralı, haritadan silinen şehirler, felaketin gerçek boyutunu anlatmaya bu rakamlar bile yetmiyor aslında. Şöyle bir tarihsel perspektife oturtmak gerekirse, iki bin yirmi üç depremleri kayıp sayısı açısından hafızalarımıza kazınan o büyük bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan ve bin dokuz yüz doksan dokuz Gölcük depremlerini bile geride bıraktı. Yani bu tablo yaşadığımız felaketin büyüklüğünü sanırım çok daha net bir şekilde gözler önüne seriyor. Ama Türkiye'nin risk haritası maalesef sadece depremlerden ibaret değil. Mesela iki bin yirmi yılında Giresun'da yaşananlar, o büyük sel felaketi, iklime bağlı olayların da ne kadar yıkıcı olabildiğinin çok acı bir örneği. Ve bu olay akla şu çok kritik soruyu getiriyor. Tamam, çok şiddetli bir yağmur yağdı ama bir doğa olayı nasıl oldu da bu kadar can alan bir felakete dönüştü? Bütün suç sadece yağmurda mıydı? Yapılan incelemeler gösteriyor ki hayır değildi. Asıl cevap insan faktöründe gizliydi. Bakın zincir nasıl kurulmuş? Önce derenin doğal yatağını daraltıyorsunuz. Sonra o daralttığınız yatağın kenarına, yani aslında selin doğal yolunun üzerine yerleşim izni veriyorsunuz. Üstüne bir de yanlış hesaplanmış köprüler eklenince, işte size şiddetli bir yağmurun nasıl adım adım ölümcül bir felakete dönüştüğünün hikayesi. Ve depremlerin, sellerin ötesine baktığımızda Türkiye'nin yüzleştiği risklerin ne kadar çeşitli olduğunu görüyoruz. Bir yanda tüm dünyayı etkileyen Covid on dokuz gibi salgınlar, diğer yanda toprağımızı yavaş yavaş yok eden erozyon gibi belki daha sessiz ama en az o kadar tehlikeli tehditler var. Peki tüm bu konuştuklarımızdan, bu farklı afet örneklerinden çıkarmamız gereken ana fikir ne? Sanırım her şey iki kilit kelime arasındaki ilişkide gizli. Tehlike ve kırılganlık. İşte bütün meselenin özü bu aslında. Bakın, bir doğa olayı ne zamanki hazırlıksız, savunmasız bir toplumla karşılaşır, işte o zaman bir afete dönüşüyor. Yani risk dediğimiz şey, tehlikenin kendisiyle bizim tercihlerimizin bir araya gelmesi. Depremin olmasını durduramayız, yağmurun ne kadar yağacağını kontrol edemeyiz. Ama Giresun'daki gibi dere yatağını ev yapıp yapmamak, binalarımızı depreme dayanıklı inşa edip etmemek, bunlar tamamen bizim elimizde. Ve afetin ne kadar yıkıcı olacağını belirleyen de işte tam olarak bu tercihler.
Ve tüm bu anlattıklarımız, o büyük küresel ve ulusal tablo, bizi en sonunda gelip kendi kapımızın önüne bırakıyor ve şu hayati soruyu sorduruyor. Peki ya biz? Biz kendi oturduğumuz evin, yürüdüğümüz sokağın, yaşadığımız şehrin risklerini ne kadar biliyoruz? Ve daha da önemlisi, bu risklere karşı ne kadar hazırız?